Refraktif cerrahi yani lazer tedavisiyle ilgili sizden çok sayıda soru gelmekte. Bugün bunların birkaçını cevaplamaya çalışacağız. Lazer tedavisi sırasında herhangi bir ağrı olmaz. Çünkü gözümüzü damlalarla uyuşturuyoruz. Yapılan yönteme göre değişmekle beraber sonrasında bir miktar ağrı olabilir. Lazer ameliyatından önce mutlaka sert kontak lenslerinizi 2-3 hafta önce, yumuşak kontak lenslerinizi 10 gün önce bırakmanız gerekir. Ameliyata geldiğiniz gün makyajsız olmanız ve tercihen parfüm kullanmamış olmanız gerekir. Üzerinize de rahat kıyafetler alırsanız ameliyatınız çok daha rahat geçer. Lazer ameliyatı sonrasında dikkat edeceğiniz şeyler size önerilen damlaları düzenli kullanmak, gözünüze 2-3 gün boyunca hiç makyaj yapmamak ve bir hafta boyunca havuza ve denize girmemek ve gözlerinizi ovuşturmamak. Lazer tedavisi çok uzun yıllardır tüm dünyada uygulanmakta. O nedenle excimer lazer, femtosecond lazer, bu tedavilerin hepsi uygun gözlerde son derece güvenli cerrahilerdir. Evet, şimdi artık bize yeni yeni kataraktı gelişmiş, eskiden lazer olmuş hastalarımız gelmeye başladı. Tabii ki gözün üzerinde yaptığımız bir değişiklikten dolayı gözün eğriliği değiştiği için bir takım zorlanmalar olabiliyor. Ama günümüzde gelişen teknolojiyle, yeni cihazlarla bunların hepsinin üstesinden geliyoruz ve ölçümlerimizde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Dolayısıyla katarakt ameliyatı evet, lazerden sonra güvenli olabilirsiniz.